BTCHaber TV'den selamlar. 25 Nisan 2024 Perşembe gününde öne çıkan gelişmelerle birlikteyiz. Bugünkü bültene yurt içinden bir haberle başlıyoruz. Garanti BBVA Dijital Varlıklar, AVAX Coin için Avalanche C-Chain desteğini kullanıcılarıyla buluşturacağını duyurdu. Bilindiği üzere Garanti BBVA daha önce müşterilerine kripto cüzdan hizmeti ve alım-satım deneyimi sunmuş ve ilk etapta Bitcoin, Ether ve USDC varlıklarını desteklemişti. Yurt içinden devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini beklentilerin doğrultusunda %50 seviyesinde sabit bıraktı. Uzmanlarsa enflasyonu baz alarak faizlerin %55 seviyesine yükselmesi gerektiğini savunuyor. Bugün bir önemli veri de Amerika'dan geldi. ABD gayri safi yurt içi hasılası %1,6 olarak açıklandı. %2,5'luk beklentinin oldukça altında gelen bu veri piyasada olumsuz olarak yorumlandı. Önceki veri %3,4'tü. Tekrar kriptoya dönüyoruz. Haftaya pozitif bir başlangıç yapan ve net para girişine tanıklık eden spot Bitcoin ETF'ler geçtiğimiz gün zayıf düştü ve net para çıkışı tam 120 milyon dolar oldu. BlackRock'ın ürünü IBIT'e ise 71 işlem gününün ardından ilk kez para girişi olmaması dikkat çekti. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen'ın 2017'de Fed Başkanı olduğu dönemde bir toplantıda çekilen ikonik fotoğrafı hafızalara kazınmıştı. Kameraların Yellen'ı çektiği sırada arkada görünen Bitcoin alın yazılı defter açık artırmada tam 1 milyon dolar değerinde 16 BTC'ye satıldı. O gün konuşma esnasında defteri kameralara tutan Longalis ise görevliler tarafından salondan atılmıştı. Altcoin'lerin yükselemeyişinden nasibini alarak 0,85 doların altına sarkan Arbitrum son 6 ayın dip seviyelerine yakın seyrediyor. Arbitrum'da olumsuz senaryoda destek seviyeleri 0,99, 0,80 ve 0,73 dolar, olumlu senaryoda direnç seviyeleri ise 1,23, 1,45 ve 1,70 dolar olarak takip edilecek. Günün öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.